Uğur Güneş, Kanunsuz Topraklar dizisinin Davut'u olarak ekrana dönüyor. ATV'nin sevilen dizisi, Bir Zamanlar Çukurova ile şöhreti yakalayan Uğur Güneş'in yeni projesine dair bilgiler netleşti. Ünlü oyuncunun bahar aylarında yayınlanması beklenen Kanunsuz Topraklar dizisinde rol alacağı ve Davut karakterine hayat vereceği ortaya çıktı. Detaylara geçmeden önce videomu lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdi detaylara geçelim. ATV ekranlarının reyting rekortmeni dizisi Bir Zamanlar Çukurova'da, hayat verdiği Yılmaz karakteri ile hafızalara kazınan Uğur Güneş'in yeni yapımına dair bilgiler gelmeye başladı. Sevilen oyuncu, bahar aylarında yayınlanması beklenen Kanunsuz Topraklar dizisinde, Davut karakteri ile izleyiciye merhaba diyecek. Son hali binlerce beğeni aldı. 1930'lu yıllarda geçecek dizi için şu sıralar hazırlıklarını sürdüren Uğur Güneş'in iyi bir diyet programı yaptığı öğrenildi. Dizideki yeni imajı için 2 ayda 10 kilo veren oyuncu, kaslı vücudunun son halini sosyal medyasından paylaşarak, hayranlarından binlerce beğeni aldı. Dönem dizisi olduğu bilinen Kanunsuz Topraklar, Zonguldak'ta maden patronu olan Malik Bey'in kızı Gülfem ve maden işçisi Davut'un imkansız aşkını konu alıyor. Nisan ayınca çekimlerine başlanılacak olan dizide, Uğur Güneş'in partnerine dair herhangi bir bilgi yer almıyor. Fox TV ekranlarında yayınlanacak olan Gold Film imzalı Kanunsuz Topraklar'ın yönetmen koltuğunda Faruk Teber oturacak. Dizinin çekimleri için İstanbul'da Zonguldak platosu oluşturulacak. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.